Sofraların vazgeçilmez lezzetleri arasında yer alan yeşil zeytin tezgahlardaki yerini almaya başladı. Peki bu yıl yeşil zeytin fiyatları nasıl? Satışlar esnafı mutlu ediyor mu?
İklim değişikliği ve kuraklık nedeniyle bu yıl zeytin rekoltesinde büyük düşüş yaşandı. Bu rekolte düşüşü ise fiyatların yükselmesine neden oldu. Fiyatlar cep yakacak kadar yükseldi ve yükselmeye devam ediyor. Bu anlamda da vatandaşlar alamamaktan, zeytincilerse satamamaktan şikayetçi.
Şu anki satışlar durgun. Ee, havanın yağmur yağmadı. Zeytinler ağaçta kalsa siyahlaşacak. Satışsa en düşük zeytin şu anda kırk beş lira. En yüksek zeytin dediğimiz şu milletin tabir ettiği halkalı veya Antep dilinde cins dediğimiz zeytin doksan lira. Bunu halk alma şansı yok. Almama gibi şansı da yok. Alsa gücü yetmeyecek. Almasa içi içini yiyecek. Böyle bir şeyde kararsızlıklar halk.
Ama siz de satışlardan memnun değilsiniz çünkü durgun.
Tabii tabii tabii. Şu anda hiç satış yok. Mesela bak hepsi yalaşıyor. Şuradan kameralara göstereyim. Hepsini biz şu anda kırıp bidon yapıyoruz. Niye? Bunların bu şekilde çekirdekli olarak satılıp evde herkes kendi adına kırması lazım. Ama alan olmadığı için biz mecburen bunları kırıyoruz, bidon yapıyoruz. Halk alamıyor.
Bidon olarak ne kadar satıyorsunuz?
iki yüz ile üç yüz arası.
Yeşil zeytin malum hasat başladı, tezgahlar yeşillendi ama satışlar nasıl?
Vallahi satışlar çok durgun.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar yüksek olduğu için, ama köylü de haklı. Toplaması, işçi, yani bir yevmiye işçinin sekiz yüz milyon. E sekiz yüz milyon olunca iş, o zaman köylü de diyor ki ne? Biz bunu bekletiriz o zaman, yağ çekeriz, yağ daha pahalı diyor. Onu bekletir öyle yaparız. E mecburen pahalı alıyoruz. E ucuz da satamıyoruz. Ama biraz ucuz olsa daha iyi olur. Müşteri on kilo alacağına, beş kilo alacağına yirmi kilo alır, otuz kilo alır. Öyle bir şey yok. Ne oluyor? üç kilo ver, beş kilo ver, bir kilo ver. Öyle öyle satmaya çalışıyoruz. Mahsul bu yıl sadece Nizip'te var geneli. Nizip'te olduğu için Diyarbakır, Mardin, Urfa, yabancı dışarı memleketlere bile buradan gidecek. Onun için müşterilerimize diyoruz ki ne ellerini çabuk tutsun. Çünkü zeytin kalmayacak. Onun için bir an önce gelsin alsınlar. Hem fiyat daha fazla yükselmeden gemlik, bu gemlik şimdi yetmiş kağıtsa bu bir hafta on gün sonra yüz lira olacak. yüz liralık zeytinimiz yüz elli lira olacak. Onun için bir an önce gelsinler, zeytinlerini alsınlar, daha iyi olur.
Yeşil zeytin tezgahlardaki yerini aldı. Peki fiyatlar nasıl? Esnaf olarak satışlardan mutlu musunuz?
Bu sene yeşil zeytin fiyatlarımız çok yüksek gerçekten. İnsanların alım gücü de yok. altmış lira, yetmiş lira zeytin fiyatları.
Evet.
Yani piyasa çok yüksek.
Satışlardan mutlu değilsiniz.
Yani fiyat yüksek olunca insanların alım gücü de azalıyor bildiğiniz gibi.
Evet.
O yüzden de çok bir şey yok satış.
Peki bu yılki yeşil zeytin mahsulü nasıl? Bereketli mi, durgun mu?
Çok az olduğu söyleniyor. Bazı yörelerde yağış olmadığı için zeytin çabuk karardığı için çok bir zeytin yok. Sizin de gördüğünüz gibi zaten içi şimdiden siyahlanmış. Zeytinyağı zaten şu anda kara borsa gibi. Tenekesinin dört bin lira olduğu söyleniyor. Daha da çıkacağından eminiz. Çok çıkar.
Satışlar hiç yok. Şu an durgun ama müşteriler tez olmalı çünkü mahsul de az bu sene. Ee, kuraklık hava nedeniyle mallar biraz iyi gelmiyor. Şu an en getir, en güzel getirdiğimiz kaliteler bunlar. Birinci sınıf. Yani piyasanın en kalitesini biz getiriyoruz zaten. elliden başlıyor. yüz liraya kadar zeytin satıyoruz. Kalite kalite. Ama ama işte müşteri sıkıntısı yaşıyoruz. Yani satışlar çok düşük, çok düşük. E, zeytin yağ pahalı olduğundan dolayı zeytinler ihtimal ister istemez pahalanıyor, üstüne biniyor. Yol masrafı, işçilik. üç yüz, yüz elli lira, iki yüz lira işçilikken şu an yedi yüz lira bir tarla işçisi yövmiye alıyor. E bu mal sahibine yansıyor. Mal sahibi de biz, bize yansıtıyor. Biz de müşteriye yansıtıyoruz. Fiyatlar yükselir, bu şekil durmaz. Neden? Şu an yeşil sıkıntısı yaşıyoruz. Yani şu an bile zeytinler yemyeşil olması gerekiyorken içlerinde şu an zaten alalar binmeye başladı yani. Bir hafta on gün sonra yeşil zeytin bulmaz, çok sıkıntı.